Belediyesi'nin altında Aydos Korusu Aydos'ta bulunmaktadır arkadaşlar. Hani Aydos'ta bulunup Maltepe'de değil arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Burada yine arabalar otuz sıfır otuz dakika arası ücretsiz ama böyle bir saatlik tüm günlük ne kadardı lan o? elli yani. Ciddi elli. Burada annem, babam ve ben, abim. Kameramanım, kameramanım da şikayetçiyim arkadaşlar. Kapıda giriyoruz, otuz tane araba giriyor, çıkıyor, araba üstüme geliyor. Bu hayır lan arabaya bakıyor, Ender dur diyor.
Yapma ya. Ne?
Bir, bir shorts videomuz yüz on bin izlenmiş, bir sürü abone geldi. Ve bununla da kalmayın. Beko videomuz yüz on izlenmiş. Bize böyle güzel bir alkış. Az etrafı çek, ben konuşmuyorum. Ondan sonra. Burada da genel olarak ailenin keyifli zaman geçirebileceği yerler bulunmaktadır. Sultanbeyli kat başvurusu noktası burası da. Buralarda da insanların keyifli zaman geçirebileceği yerler bulunmaktadır. Ee, burada da çocuk parkı var. Yani burada büyük insanlar zamanları geçirirken çocuk küçük yaşlı kardeşlerimiz için de park alanı vardır. İstiyorsanız siz de gelip burada amuda takla atıp tahterevalliye binebilirsiniz. Ben binmeyi düşünmüyorum. Ya da düşünüyorum. Her ikisi de olabilir. Şurada araba geçiyor. E burada da asıl olayımız burada. Burası restoran. Böyle e, park, çocuk alanı, eğlenme yeri olarak kullanılıyorlar. Burada sadece bir adet park değil, iki adet park bulunmakta. Şurada da var. Yani burası sadece insanlar olarak değil, hayvanların da, kedinizi, köpeğinizi, aslanınızı. Öyle demeyin oğlum. Galatasaray bir tane adam harbiden aslanı var. Rams Park'a gitmeyi düşün. İnşallah adam ölmez. Yer falan. Ama gavaş gelir. Neyse. Burada da annem var, babam var. Babam annem fotoğrafını çekiyor. Babam fotoğraf çekemiyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, burada da birbirinden fazla ağaçlar bulunmaktadır. Evet, ağaç bulunuyor, gördünüz. Siz ilk defa mı ağaç görüyorsunuz? Eğer görüyorsanız çok büyük bir sıkıntının <laughs> içindesiniz demek ki. Yüksek ihtimal hmm, nerede oturuyor olabilirsiniz? Mesela ne kadar cahilsin ya. Burada köprü var. Bilerek insanlar köprü yapmış ki biz bu köprüden geçmeyelim. Ne kadar cahilsin abi. Niye köprüden geç? Oradaki cahillik ama ben bilerek köprüden geçmiyorum. Yoksa ben de her zaman köprüden geçiyorum yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Niye biz bu köprüden geçeceğiz acaba hangi? Neyse, çok boş yaptık ya videoda. Neyse arkadaşlar, burada birinden gördüğünüz gibi fazla ağaç. Burada arkadaşlar doğanın en büyük kanunlarından biri pislik. Eğer bir, bir insan çöpü yere atıyorsa pisliktir. O attığı şey de pisliktir, kendisi de pisliktir. Bunu bilin arkadaşlar. Çöpünüzü yere atmayın oğlum. Niye yerine çöp atın? Çöp konteyneri niye üretmiş Edison?
doksan altı mı? Neyse arkadaşlar, bakın orada yazıyor, çevreye çöp atmamamızı önemli rica ederiz. Rica etme, atmayın. on sekizde Facebook fotoğraf çekinirken bak fotoğrafları da Abi Kardeş sosyal medya Instagram hesabına ulaşabilirsiniz. Neyse baba kaçma bu kadar da Arkadaşlar iki bin on sekiz yılında Facebook'a fotoğraf atıyorsanız böyle illa ki herkesin şöyle fotosu vardır. Şu şekil bak. Arkadaşlar bak. Su israfı kötü bir şeydir arkadaşlar. Hava yirmi. Burada da dümdüz bir yol var arkadaşlar. Oğlum harbiden düz. Ya da benim matematiğim kötü, evet. Böyle bir şey de olabilir. Burada arkadaşlar ailenizde veya kendiniz eğer yalnızsanız, yalnız insanların gel neyse.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Neyse. Burada arkadaşlar kendiniz kafa dağıtmak için, Sagopa Kajmer dinleyin burada yürümek için veya Blok üç dinleyin. O kadar çok nefesim <laughs> tükeniyor ki videoda anlatamam size. Arkadaşlar ben söylemiyordum, aşağıda basket sahası var. Ve kale direkleri de var yani. Burada iki park, bir tane, bir tane hem futbol hem basket sahası hem ekstra olarak restoranlar, kafeler var yani. Bu zaman geçebileceğiniz en iyi yerlerden birisi. Park sayılarıyla falan da bitmiyor. Ben iki dedim ya, asıl arkadaşlar burada üç tane park varmış. Yani matematiksel olarak üç tane park var. Evet, biliyor muydunuz bunu? Burada üç tane park var. Arkadaşlar eğer bir maymununuz, aslanınız varsa ya da yaprağınız varsa yaprağınızı burada eğlendirebilirsiniz. Ya ben niye bu kadar videoda hızlı konuşuyorum? Akciğerlerim yoruldu, yemin ediyorum, yeter artık. Arkadaşlar burası tellerle çevrili bir yer. Bu direk, bu da tel. Tellerle çevrili olan yere biz bu diyoruz. Türkçenizi geliştirin. Her şeyin bittiği gibi abi kardeşim bir videosu bitiyor. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Babamın videoda arkası, arkası gözüküyor ama.